Yağlı güreşte pehlivanların giydikleri, belden baldıra kadar uzanan dar paçalı meşin pantolona kıspet ya da kispet denir. Kispetsiz yağlı güreş olmaz. Deri işleme tekniğinin kara düzen yapıldığı dönemlerde vakete denilen manda derisinden yapılan ağırlığı on iki on üç kilogram gelen kispet giyilirmiş. Bu ağırlıkta bir kıyafetle güreşen pehlivanların nasıl güçlü kişiler olduklarını tahmin etmek zor olmasa gerek. Günümüzde ise vidala denilen deriden dikilen kispetin ağırlığı bir nokta sekiz kilogram, yağlanınca da iki buçuk kilogram gelmekte. Pehlivan kispeti kullanmadığı zaman bataklık bitkisi olan hasır otundan örülmüş zenbil denilen bir kabın içinde saklarmış. Pehlivan zenbilini duvara asınca güreşi bıraktı sayılırmış. Günümüzde az sayıda usta kispet dikmekte ve kispet ustalığı bu zanaata gönül veren ustalar tarafından yaşatılmaya çalışılmaktadır. Bigalı İrfan Şahin bu ustalardan biridir ve çok değerli bir ustadır. Öyle ki kendisi Kültür Bakanlığı tarafından yaşayan kültür hazinesi listesine alınmıştır.
Çok araştırdık onu eski bir mecmuadan. Yani kisvet, yani E, kisvet, bazı yerde kısmet geçiyor.
Kisvet. Kısmet, kisvet.
Fakat Bu şu elli altmış senenin içinde kısmet. Şimdi bu kısmetin kasnak kısmı. Eski Türkçe paşkaz diyorlar fakat biz kasnak diyoruz.
Evet.
Bu kasnağı hazırlıyoruz. Hazırladıktan sonra bunun sızal halat diyoruz şuna.
Sızal.
Kendir, sızal halat, kendir halat koyuyoruz.
Evet.
Çünkü neden? Pehlivan kazık vurduğu zaman açamasın diye. Bu
O bölüm bacak, bacak, evet.
Kıspetin bir bacağı. Bir bacak. Yine burada bu tarafta bir sağ bacak, gene parça. Bu da kasnakla iki bacağın arasındaki, apış arasındaki bir işlev şey parçası.
Evet.
Birleştirme parçası bu da.
Evet, birleşti.
Bunlar da e, buraya da burası çift kat.
Bu.
Neden, neden çift kat?
Evet.
Pehlivanın ip ayağını kesmesin diye buraya bir paça bent bağlanıyor.
Kesmesin diye.
Hocam bu meslek hile yapılmayan bir meslek. Yani bu meslekte çünkü neden?
Hilesi hurdası yok.
Çünkü daha iki tane güçlü, iki tane güçlü pehlivan çıkıyor orada kozlarını paylaşıyor. Kaç bin kişinin içinde. Burada orada hile yaparsan, e, yırtılırsa veya bilmem ne yaparsa ben e, usta olarak zaten çok üzülüyorum.